Merhaba arkadaşlarım, adım Liliya Kiparis. Yorumları okuyorum ve size en güzel mükemmel videolar hazırlıyorum. Tabii ki biliyorsunuz egzoterika, enerji, farklı bir işlem. Ritüeller de çok mükemmel şey, insanlara yararlıyor. Bu da ritüeller bin senelerce önce eski insanlar kullanıyorlar, çoğulu biliyorlar. Biz sadece onlara unuttuk. Ama onlara yaparken kendinize göreceksiniz, daha mükemmel, daha güzel sonuçları alabilirsiniz. Bu videoda e, size sunuyorum. Sevdiğin kişiyi geri getirtmek ritüeli. Yorumlar okuyorum, yorumlara göre size yardım ediyorum. Video sunuyorum. Umarım beğeniyorsunuz. Güzel şeyler sunmaya size çaba gösteriyorum. <laughs> Kolay olmuyor ama umarım size faydası oluyor. Ve siz seviniyorsunuz. Ben sizin sayende daha çok seviniyorum. Şimdi bu ritüelle kız arkadaşının ya erkek arkadaşının, karınız, kocanız geri getirebilirsiniz. Tabii ki inanmak lazım. İnanan, inanınca insan daha mükemmel şeyleri yapıyor. Ee, egzoterika ve enerjiyle size ileride öğreteceğim, daha çabuk her şey gerçekleşeceksiniz. Ama o güne kadar ben size böyle güzel e, ritüel hazırlıyorum. Bu ritüelden sonra istediğiniz kişi engel kaldıracak. Size ancak e, size arayacak ya sizinle buluşmak bile de isteyecek ve ilişkileri yeniden kuracaksınız. Tabii ki eskiden sıcak duygular olma, olmadıysa o zaman bu ritüel sizin için değil. Çünkü bu ritüel amacı onca eski sıcak duyguları yeniden olsun için ve e, güncellenmesi için. Ve sadece size uyarıyorum, hani tabii ki her ritüel mükemmel güzel ama gördünüz mesela size bıraktığınız kişi e, büyü yüzünden bıraktı. Büyü kötü şey biliyorsunuz. E, Dikkat edebilirsiniz. İnsan nasıl değişiyor, nasıl davranışı oluyor, eskinden sıcak aranızdan duygular mükemmel her şey. Sonra görüyorsunuz aniden ki değişti, görmek istemiyor, engelledi ve kendisi bilmiyor neden yapıyor. Bu tabii ki büyü. Ee, O zaman ne lazım? Büyü çıkartmak, sonra bu ritüeli yapmak, kullanmak. Şimdi e, nasıl e, devam ediyorum? Tabii ki bu ritüel basit gibi görünüyor sayılır ama e, kolay da pek değildir. Zor e, ne işin var? Zaman, vakit tam olarak ayarlamak gerekiyor. E, bu ritüel tabii ki e, Büyüyen ay zamanında yapılıyor ve mümkünse birinci yedi gün büyüyen ayın zamanında ayarlayabilirsiniz. Şimdi ne zaman ay büyüyor, ya Türkçe daha iyi biliyorsunuz, büyüyen ufaktan büyük gidiyor. Google'den, internetten araştırabilirsiniz. Oradan e, görürsünüz. Astroloji artık var, teknoloji var, daha mükemmel. Oradan her şeyi öğrenebilirsiniz. Şimdi ay zaman ayarlıyorsunuz, günleri ayarlıyorsunuz ve mutlaka iki defa yapıyorsunuz. Çarşamba ve cuma günü. Neden anlatıyorum size? Birinci defa çarşamba yapıyorsunuz. Çünkü çarşamba Merkuri günü sayılır. Merkuri iletişimden sorumludur. Bu nedenle çarşamba günü siz ve sizin sevdiğin kişiyle Merkuri sayından bağ kuruyorsunuz. Ve sevdiğin kişi size mesaj da gönderiyor. Ya arayacak ya buluşmak isteyecek. Engel de belki bile kaldıracak. Birinci e, ritüeli çarşamba yapıyoruz. Söyledim. Merkuri yardım size ediyor. İkinci ritüel cuma günü yapıyorsunuz. Onu size hepsi anlatacağım, tam net olarak çaba göstereceğim. <clears throat> Özür dilerim. İkinci ritüel cuma günü yapıyorsunuz. Neden cuma? Cuma günü Venüs gezegen günü. Venüs aşk ve ilişki için sorumlu. Bunu da biliyorsunuz. Venüs eski ilişkinizi yeniden kurmanıza yardımcı oluyor. Zaman, vakit ayarladık. Umarım anladınız. Şimdi ritüel için ne lazım? Ritüel için kırmızı ip lazım, görüyorsunuz. Kırmızı ip, kalem, böyle bir kağıt. Dua olacak. Dua tabii ki video altından e, yazacağım. Her zaman gibi net. E, ve e, ya ben şimdi buradan süs olarak yaptım. Siz sadece mesela mum yakabilirsiniz. E, ka e, kağıt bu şekilde yapıyorsunuz, kalem. Şimdi e, gördüğünüz gibi kağıt üzere kırmızı kalemle mutlaka. Bazen sorular soruyorsunuz, o yüzden ben tam net size anlatmaya çalışıyorum. E, kırmızı kaleme e, erkek bu şekilde çiziyorsunuz, bayan bu şekilde. Mesela siz erkeksiniz, bayan için yapacaksınız. O zaman kendiniz isim erkek altından ve soyadı yazıyorsunuz. Bayan o zaman adı soyadı altından yazıyorsunuz. Ha, siz e, Bayansınız, o erkek, o zaman e, değiştiriyorsunuz. Şimdi ben de size göstereceğim. O zaman değiştiriyorsunuz ve ne yapıyorsunuz? E, bayan bu şekilde. Bayan kendi isim soyadı yazıyor. Erkek yüz, yanında erkek isim yazıyor. Ben böyle biraz kalem çalışmıyor, <laughs> kusura bakmayın. Yeni alacağız, kalemleri çabuk bitiyor. E, bu şekilde anlatabildim. Tekrarlıyorum. Bayansınız bu şekilde, bayan adı, kendiniz adı soyadı. Erkeksiniz, yap, çünkü bu ritüel hem erkek hem bayan yapabilir. Sorun yok. Erkeksiniz bu şekilde resim yapıyorsunuz ve altından adı soyadı bu şekilde e, yazıyorsunuz. E, şimdi devam ediyorum arkadaşlar. Bu ritüel için kırmızı ip e, kullanıyorsunuz. E, ne yapıyorsunuz? Zaten kırmızı ip ve kırmızı kalem ne sorumlu biliyorsunuz umarım. Bilmiyorsun, bilmeyen için anlatıyorum. Kırmızı ip ve kırmızı kalem her zaman ne zaman çiziyorsunuz, bu duygular ilişkisi ve aşk sorumlu. Bunu artık bileceksiniz, bilmeyen bilecek. Kırmızı her zaman duygular, ilişkisi ve aşk sorumlu. Tamam, devam ediyoruz e, ritüeline. Ritüel nasıl yapıyorsunuz? Kağıt bu şekilde tam olarak. Yazdınız buradan. Mesela ben Ahmet Aktaş aldım. Sanki ben Ahmet Ayşe'ye aşık etmek istiyorum. Ayşe Akgündüz yazdım burada. Bunu kağıt böyle alıyorsunuz. Ben de size gösteriyorum. Tam net olsun. Şu şekilde çeviriyorsunuz. Ben buradan hazırladım ama göstereceğim. Bu şekilde yaptınız. Sonra iple başlıyorsunuz çevirmeye. İp alıyorsunuz ve e, sol elinden tutuyorsunuz. Sağ tarafta da başlıyorsunuz ve dua okuyorsunuz. Dua video altından tabii ki yazacağım. Ama ben mesela şimdi sizinle beraber yapsam e, söylüyorum. E, İp sarıyorsunuz ve dua okuyorsunuz. Mesela ay güneş tutulması sonrasından kaçınılmaz olarak güneşle buluştuğunu için Ahmet Aktaş ve Ayşe Akgündüz yolları birleşir. Eski duyguların canlanması izin ver ve her zamandakinden daha fazla ateşlenmelerine izin ver. Amin. Üç defa.
Üç defa. Türkçeyi söylemeye çalışıyorum. Üç defa yapıyorsunuz. İpi yırtıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Ee, böyle bir kağıt hazırladınız. Ben size e, zaten gösteriyorum. Siz artık kendi isimleri kullanacaksınız. Ben kendim örnek olarak isim kullandım. Siz kendi isim kullanıyorsunuz. Ee, ne yapıyorsunuz? Bu ritüeli çarşamba günü yapıyorsunuz. Üç defa okuyorsunuz dua. Ve e, kağıt bir yere saklıyorsunuz. Kimse görmese, kimse onu ellememesi. Mutlaka sizin bunu aklınızda kalsın. E, Cuma gün, e, çarşamba yaptığınız ritüel duayla, iple, kalemle. Cuma günü bu kağıt alıyorsunuz ve sevdiğiniz kişinin evin altından gömmek gerekiyor. Ama bunu yapamazsınız. O zaman sevdiğiniz kişinin merdivenlerin altından bırakıyorsunuz. Gizli böyle bir yere görünmemesi tabii ki. Ee, ve nereden sizin sevdiğiniz kişi sık sık geçiyor. Çünkü onun enerji daha kolay alıyor. Bu da, bu da da yapamıyorsunuz. O zaman nerede çok insanlar geç, geçiyorlar kalabalık yerinden, ağaç ya da çalı altından gömüyorsunuz. Aklınızda kalsın. Cuma günü bu yapıyorsunuz. Bu kağıt cuma günü e, gömüyorsunuz, bırakıyorsunuz. E, ve tabii ki kimse görmemesi. Hani görmemesi için mesela merdiven altından ya başka yerden bırakamadınız. Hani illaki dışarıdan kalabalık yerde ağaçları altından bırakmak düşünüyorsunuz. O zaman e, sabah erken kalkabilirsiniz. Kimse görmemesi size. Gidersiniz ve oradan gömersiniz. Hani e, zaten bu kağıt sonra çürüyecek. Bir şey olmaz. E, tabii ki e, yakın bir yere bıraksınız daha etkili ama tüm dediklerimi de uyuyor. Yapabilirsiniz. E, bu kağıt sembolü sevdiğiniz kişi enerji kendi üzere geçiriyor ve ritüel devamlı kendi kendisi aktive ediyor. Hani bu bu zaman sevdiğin kişi merdiven tabii ki altından ya evini önünden bıraktınız, bu şekilde çekiyor. Ama ne zaman dışarıda kalabalık insanların geçiyor, o yerlerde orada bıraksaydınız, hani ağaç altından ya çalı altından ne zaman bırakıyorsunuz, nasıl <laughs> ritüel olarak oluyor?
İnsanlar e, geçerken enerji alıyorlar bu e, kağıttan, ritüel yapılmış ve e, sevdiğin kişinin e, o enerjiyi gönderiyorlar. Bu şekilde etkisi oluyor. E, şimdi umarım anlattım e, buraya kadar. Son defa tekrarlıyorum. Ritüel kağıtla, kalemle, iple ne zaman yapıyoruz? Cuma, e, çarşamba. Ritüel kağıtla, kusura bakmayın, ritüel kağıtla, iple, kalemle ne zaman yapıyoruz? Çarşamba. Çarşamba yapıyorsunuz, dua okuyorsunuz üç defa. Sonra bir yere böyle hazır halinden bir yere bırakıyorsunuz. Kimse görmez, kimse e, ellemez. Tabii ki hiç kimse bilmemesi, ne arkadaşın ne kimse anlatmasınız daha iyi tabii ki. Devamlı cuma günü sevdiğin kişini sık sık geçtiğini evinizde, merdiveninizden, kapı önünüzde bırakıyorsunuz. Orada da bırakamıyorsunuz. O zaman dışarıda kalabalık yerde insanlar nerede geçiyorlar, bir ağaç ya çalı altından gömüyorsunuz. Bu şekilde artık e, bırakıyorsunuz ve yavaş yavaş sizin e, ilişkileri eskiden daha güçlü olacak. Sevdiğin kişini size aramaya başlayacak, engel kaldıracak, e, konuşması isteyecek, birleşecek. Sadece lütfen arkadaşlar zorla aşık etmeyin. Bu sadece ritüel ne için? Eski ilişkileri, eski aşk, sıcaklık vardır. O zaman yapabilirsiniz. Eski eskiden siz çıkıyordunuz, aranızdan e, birlik, birlik beraber e, aşk, sevgi geçmediyse bu ritüel olmayacak, geçmiyor. Ve tekrarlıyorum, dikkat edin. Ya sizin bıraktığınız kişi büyü yüzünden size bıraktıysa o zaman ilk önce büyü çıkartmak gerekiyor. Sonra bu ritüeli yapıyorsunuz. Sizin eskiden daha sıcak, daha mükemmel olması. Zaten büyü çok fena şeyler. Bu sadece ritüel, büyü değil. Aşık etmek değildir. Eski ilişkilerinin geri getirtmek için tabii ki sıcaklık ikiniz beraber orta, orta varsa.
Ee, ve biliyorsunuz büyük yapmayın. Hiçbir zaman büyü ben yapmıyorum. Kimseye zorla aşık etmek istemiyorum. Kurallarım var. Size de uyarıyorum. Çünkü sonra daha kötü şeyler olacak, dönecek. Büyü kötü şeyler. Çünkü insanın yönetiyorsunuz. İnsan robot gibi oluyor. İnsanın istediğin gibi davranıyorsunuz. O size bırakamaz. Peşinde koşar. Ya sizin sevdiğin kişi mesela büyü yüzünden size bıraktınız. Siz dikkat edebilirsiniz. Göze, hani izleyebilirsiniz. Onca nasıl size güzel sıcak davranıyordu, anlaşıyordunuz. Ama büyüden sonra insan değişti, otomatik farklı bir insan oldu. Sizinle konuşmuyor, engelledi. Bu çok fena. Umarım anlattım. Abone olursunuz, çok sevinirim. Abone e, yanında zil e, zil e, çam gibi e, basarsınız. Video, yeni video ne zaman sunacağım size bildirecekler. Göreceksiniz ve e, severek beni izleyeceksiniz, sevinirim. E, umarım e, o yorumları size zaten okumaya çalışıyorum, çaba gösteriyorum. Son videolardan daha kolay, eski videolarından geri dönmek kolay olmuyor. Ama yorumlara yazabilirsiniz nasıl bir video istiyorsunuz, nasıl bir sorunların var, var sizin. Seve seve okuyacağım, seve seve size yeni video olarak hazırlayacağım, paylaşacağım. Video ile paylaşırsınız, sevinirim çok. İnsanlar yardım olması gerekiyor. Hani iyilim varken, bilgi varken paylaşmak lazım. Bu enerji olarak mükemmel şeyler. Çünkü siz iyilik yaparken size on defa, bin defa o iyiliğin yaptıktan sonra geri dönecek. Sizi seviyorum. İyi ki varsınız. Başarılar diliyorum.